Hmm. Dar alan bize yarar ki yanımız var ama ultisi yok. Stun koydu. Hadi bakayım. Üf. Merhaba herkese. Bugün yanımda Arda var. Sizlere botta Ornn Senna yapacağız. Şu an solo queue oynuyoruz. Solo queue ustalık oldum. Grandmaster'a doğru gidiyoruz. Muhtemelen bir iki maç kazanınca üstatlık yani Grandmaster olacağız. Arda'yla çok güzel win rate'imiz var botta Ornn Senna oynayarak. Güzel bir uyum oluyor. Siz de deneyebilirsiniz eğer hoşunuza giderse. Bakalım başarılı olursa. Şimdi botta Taric Varus var. Varus çok dürter. O yüzden ne girdik? İkinci şans girdik. Dizginsiz büyük kitabı oynuyoruz. Güzel oluyor. Onu da alınca şu da Allah'ın emri gibi bir şey oluyor. Yani gözü kara giriyoruz. Sihirdar büyüsü kullandıktan sonra sıvışma veriyor. Bakın şu an yanımdaki arkadaş da Grandmaster kendileri. Benden bir otuz kırk L P fazlası var galiba. Al sana hü. <laughs> Bak pire olduğumuz buradan belli, görüyor musunuz? A P hayvanımız var bu arada. Takımda A P olmayınca ben oynayayım dedi demek ki. Güzel iş yapar yani. Ornn'la, Senna'yla bence. Doğru oynarsa. Çok severim A P hayvanıyı. O ne öyle? Aa! Oğlum. Çelik omuzu kalmadım ben. Arda. Arda. Almıyor muyduk lan? Pire olduğumuz buradan belli, görüyor musunuz? Çok hasarlanıyor. Hayır, öyle bir şey yok. My bad. Dün Zabuza'da Ornn sup yaptım. Ondan bir şirazem kaydı herhalde. Çok güzel vurdu ya. Arda eline sağlık. İyi hasar. Ah be. Arda üçte bunlar ölür ha. üç oldum. Bir mana çıkacağım. Arda gireriz gibi. Tuttun ama vurabilecek misin ona? Ben kötü oynadım orayı. Flash aldık. Bence burayla hala savaşabiliriz ama.
Hayda. Of. Sürpriz yedik. Ne yapıyorsun Şay? Şay. Ne yapsak ilk item ya? Cehennem maskesi tamamlayayım olmazsa. Şöyle yapalım da. Çok farm kaçırdım. Arda! Orada bir daha var. Sylas da orada herhalde. Baba baba. Varus almış kili. Aha, ne yapıyor bunlar? Oo. Git kan. Kestiler mi? Flash'ı erken attım biraz ya. Geldim. Oynayabiliriz. No mana Varus aslında. Ultileyebilirim direkt. Gerçekten mi? Buna da devam ya. Tamam. İyi killerin sende kaldı, iyi oldu. Bunu da alıp çıkalım Arda. Diana S S. Ornn aslında bayağı nerf yedi arkadaşlar ama Senna ile güzel oluyor. Tapta da yine hala iyi. Yani çok işlevsel olduğu için. Ben Mercury yapıyorum bu arada. Ben atabilirim orada oraya. Bir atçık yapabilirim. Tamam dur. Çok güzel. Ultim dönecek. Giriyorum fight'a. Tamam, Qiyana alsın. Evet, Qiyana'yı şu an hayata döndürdük. Güzel oldu. Dive'leyebiliriz. Ignite'ım var. Ultisi yok bunun.
Tamam. Böyle çıkıyorum. Ama o Ardacığım mecbur satış ke. İkinci item gargoyle çekeceğim herhalde. Öyle görünüyor arkadaşlar. Darius nehirde geziyor. Full Drake oynuyorlar. Beşler burada. İt mi diyorsun? İtelim. Peki. Oraya gidelim Arda. Geliyorum. Hadi. Hadi. Yok mu? Ardına bir flash atabilecek bir Allah kulu yok mu? İnsanı kamil. Aldı onu. Aldı onu. Aldı onu. Hareket hızına bak. Al lan artık. Tamam. Allah, Ignite bile saldım. Botta Qiyana'ya çöküş var arada. Yetişebilirsek eğer. T P attı İrelia'mız. Güzel. Nasıl şey var oradaysa oynarız. Evet, temkinli oynuyor. Öldü ama bu. Biz burayı oynayamayız arada. Çıkıyorum. Ulti yiyeceğiz. Haydi. Git git. Keşke salsaydım kendimi. Dikenli yelek alacağım. Hepsine yarar. Güzel. Umbra. Hı hı. Ah! Ah! What the... Olacak iş değil. Çok kolay kolay yaşanan bir durum değil onu kaçırmak da. Aldınız onu ya. Tamam. Varus oyuna döndü. O kötü oldu. Direkt alacaklar. Direkt.
Biliyorum başıma geleceği ya. Oynayın buraya ama. Yani. Ward atacağım anasını satayım ya. Temizleyin ya. Qiyana da ultisini attı. Irelia. Irelia birini kesti. Oo, Qiyana da şey kesti. Ona bir yardım. Oo. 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 Nice. Güzel. Bu arada Ornn'un kombosu şu arkadaşlar. Q'yu atıyorsunuz adama. Q ile yavaşlayacak. iki saniyenin sonunda böyle çıkıyor. O belli zaten. Adam yavaşlarken, yavaş ama kaybolurken E'yi attığınız zaman zaten Q'daki sütun yukarıya çıkıyor. Siz adamı zıplatmış oluyorsunuz. Hani Q W E. Adam arkaya doğru koşarken. Şu olay. Ultiyi zaten biliyorsunuz. Dive. Nice saldım adamı valla. Oh. Çok güzel. Oyun win'e doğru gidiyor. Şuna bir şey var mı Arda? Çok iyi. Çok güzel oyun Arda. Ellerine sağlık. Alırız şu an ama. Takım bana güvenmedi, lanet olsun. Bir şey alalım hemen. Lan! Sat, satış ke. Satış ke. Satış ke Qiyana. Ulti yiyebilirim burada. Hiç şey yapmayacağım. Ra-, e, Varus attım atmadım görmedim çünkü. Flash. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Tamam. Güzel. Hmm. Dar alan bize yarar ki yanımız var ama ultisi yok. Stun koydu.
Hadi bakayım. Hadi lan. Lan hadi lan. Üf. Nasıl vurdum ama? Nasıl attım kafayı? Ha, nasıl içtim ama suyu? Güzeldi ya. İşte böyle Ornn Senna yapıyoruz. Yani farmları ben alıyorum ama support oynuyorum. Bana güveniyorlar. Ben olsam bana güvenmezdim şu an. Alamadım. Alamadım. Ordu kalkanı yapacağım galiba. Güzel ulti. Sylas'ı aldım mı? Ah, can doldurdu full. Çok iyi. Çok iyi. Ben orayı biraz trollemişim gibi oldu da dur bakalım. Satıyorlar orada. Satıyor satıyor. Çık. Sat satısı gelmiş her ikisinde. Of. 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 Orada Abi bir değişken miğfer yapacağım ya. Of. Tarihe bir Ignite saldım ama öldü. Tamam. Geri gel, geri gel, geri gel. Arda. Ama ultisini açtı. Güçlüyüz şu an. Ghost aldım. Neyse. Bu arada pek bilgi vermedik ama sup'ta arkadaşlar yani tank her sup'a ilk gargoyle alınıyor. Ben tabii ilk alamadım, karşı fazla A P gelince bir cehennem maskesi yapayım dedim. Stone Ghost'unu. Hadi. Of, şükür. Orada ultiyi vuramadım böyle, o kadar hengame oldu ki. Dari'ye vurmaya çalıştım da hasar yememiş bile olama-, olabilir yani. Takip edemedim. Evet, elli dört kill'in otuzunda varız. Arda kırk ikisinde var. otuz sekizinde var Shyvana. yirmi yedisinde var Irelia. Çok güzel maçtı ya.
Temiz maçtı. İrelia'ya bir K vurmuş. on beş K vurmuşum. Shyvana max damage elli altı K, kırk dört K Qiyana. Qiyana da çok iyiydi. Güzel maçtı gerçekten. on altı gelmiş bu arada. Deneyebilirsiniz gençler. Eğer böyle iyi bir Senna'nız olursa yanınızda uyumlu oluyor gerçekten. Ultiler falan da çok uyumlu oluyor. Hani kaçacak olurken Senna ultisiyle falan bitiriyoruz. Veya Senna bir W tutturuyor. O W tam etkinleşene kadar ben Q atıyorum. W etkinleşinde bir de E atıyorum. C C chain'e sokuyoruz falan. Güzel oluyor. Ee, umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olun ve arkadaşlarınıza, eniştenize, baldızınıza, küçük kuzeninize önerin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu karantina günlerinde de hepinize sabır diliyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you.
Abi bir, bir, bir basabilir miyim ya?